Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi önümde fincan görmüyorsunuz çünkü bu videoda sadece tarot kartlarıyla değerlendirme yapmak istiyorum. Bununla alakalı çok talepler aldım, çok istekler oldu. Sadece tarot yorumumu bekleyenler olduğunu söyleyenler oldu. Sizleri kırmamak adına 8-15 Ağustos arası genel duygu durumunuzu tarot kartlarımla değerlendireceğim efendim ve balık burçları için olacak bu video. Sevgili balıkların 8-15 Ağustos arasındaki genel duygu durumuna niyet ederek bir tarot açılımı yapacağız. Ayrıca burada evet hayır kartlarımı görüyorsunuz. Şimdilik şöyle kenara çekiyorum onları. Videonun sonunda da içinizden bir soru geçirmenizi, aklınızdan bir soru geçirmenizi isteyeceğim ve evet hayır kartlarımın vereceği cevabı sizler için okuyacağım, göstereceğim sevgili balıklar. Evet, şimdi 8-15 Ağustos arası genel duygu durum diyoruz. Sevgili balık burçları için şöyle mini bir açılım oluşturmak istiyorum. Kartlarımı siz sevgili balıklar için karıştırıyorum. İnşallah güzel hayırlı şeyler çıkar. Dilerim ki duymak istediklerinizi duyarsınız. Efendim bu arada bana kişisel olarak dolaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında mevcuttur. Oradan bana kişisel olarak ulaşıp kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinebilirsiniz sevgili balıklar. Şöyle kartlarımı açıyorum. Bakalım. O. Şimdi sevgili balıklar, şöyle video şeyi, özür dilerim, kamerayı azıcık uzaklaştırayım ki sizler de kartları bir görebilin. Açım biraz daha, kusura bakmayın. <clears throat> 8-15 Ağustos arası sizler için biraz sıkıntıyla başlayabilir. Yani içsel sorunlarla daha doğrusu başlayabilir. İçsel anlamda sizi biraz zorlayacak bir hafta olabilir. Bu gönül meselesinde bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz ve bu biraz daha böyle devam edecek olabilir. Ama asla ve asla moralinizi bozmayın. Asla ve asla tadınızı kaçırmayın. Çünkü gün ilerledikçe haftayı bitirmeye yakın bazı şeyler bir kere öncelikle toparlanacak, onu söyleyelim. Şimdi parasal anlamda bir hüsran görünüyor sevgili balıklar. Yani ya böyle birine bir borç verdiniz alamıyorsunuz, ya bir yatırım yaptınız, kar etmeyi bekliyorsunuz ama henüz istediğiniz seviyeye çıkamadı. Bir zarar yok bakın. Yani gireceğiniz bir zarar yok ama beklediğiniz kadar da bir şeyler olmuyor gibi. Yani bu da sizde tabii böyle parasal olarak bir hüsrana sebep olacak olabilir. Ama dediğim gibi bu asla ve asla zarar değil. Hani yatırımlar konusunda parasal anlamda bir kayıp değil. Sadece beklediğiniz kadarının olmaması gibi düşünebiliriz bunu.
Şimdi ayrıca bir şey bekliyorsunuz sevgili balıklar. Birinden bir şey bekliyorsunuz. Bakın bu yine özel hayatınızdaki insanla alakalı olabilir. Eski sevgiliden, eski eşten bir haber olabilir. Belki ailesel bir mevzu da olabilir. Şimdi genel bir açılım olduğu için elbette ben genelleyerek anlatıyorum ama siz lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın. Böyle bir beklentiniz var ve kimden neyi bekliyorsanız bakın onun karşılığını 8-15 Ağustos arasında alacaksınız. Belki de uzun zamandır beklediğiniz bir şey, üstelik bu sizin beklediğiniz bir haber. Bu haber geliyor. Bu haber kesinlikle size geliyor ve keyfinizi yerine getiriyor. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Bakın sizin etrafınızda, yakınlarınızda olan çok da iyi niyetli olmayan kişiler var, haberiniz olsun. Genelde böyle konuşmayı pek sevmem. Hani kıskanıyorlar sizi, çekemiyorlar sizi tarzı bana pek tatlı gelmez konuşurken ama hani bunun da başka anlatılacak bir yanı olduğunu da açıkçası düşünmüyorum. Çünkü sizin yakınınızda olup hakikaten eteklerinizde olan, yani o kadar yakın olan, iyi niyetli olduğunu düşündüğünüz, iyi niyetli bulduğunuz biri aslında çok da iyi niyetli değil. Biraz böyle sizin enerjinizi emiyor ve hani tadınızı kaçırmak için uğraşıyor demeyeyim ama sizin tadınız kaçtıkça da bundan keyif alıyor. Bunu söyleyebilirim ve bu size gerçekten uzak bir değil sevgili balıklar. Bu anlamda lütfen şöyle bir etrafınızda karşı gözlerinizi bir açın. En yakınlarınızdan biri bile olabilir bu kişi sizin tadınızın kaçmasından memnun olan. Sizin ona herhangi bir derdinizi anlattığınızda bundan keyif alan ama size asla bunu yansıtmayan, yani size karşı ikili oynayan, size karşı dürüst olmayan birinden bahsediyorum. Böylelerinin kimsenin hayatında olmaması gerekiyor ve elbette ki siz de bu konuda dikkatli olun derim. Şimdi bu beklediğiniz haberi alacaksınız. Güzel bir haber olacak dedim. Keyfiniz yerine gelecek dedim. Uzun zamandır beklediğiniz bir habermiş dedim. Ama bunun yanı sıra yine böyle beklemediğiniz sürpriz bir haber alacaksınız sevgili balıklar bu süreçte. Yani biraz böyle moralinizi bozabilir alacağınız haber. Sizinle alakalı değil ama belki bir yakınınızın hayatındaki bir olayla alakalı bir tadınız kaçabilir. Yani bir yakınınızın işten ayrıldığı haberi gibi, bir yakınınızın özel hayatındaki ilişkinin bittiği gibi. Yani değer verdiğiniz birisiyle alakalı sürpriz bir haberiniz var. Bu biraz sizi üzebilir.
Birebir dediğim gibi sizinle alakalı değil ama böyle bir haber de alınacak gibi görünüyor. Hafta dediğim gibi biraz böyle içsel anlamda sıkıntılı başlayacak ama sonlara doğru hakikaten daha böyle belki de Ağustos'un 15'inden sonra daha bir keyifleneceğiniz günler gelecek. O anlamda tadınızı bozmayın. Bakın üzerinizde kesinlikle ve kesinlikle negatif enerji var sevgili balıklar. Yani şöyle göstermek istiyorum. Tabii ki bu başka manalarda da kullanılır ama bu açılıma göre ben yorumlayacak olursam üzerinizde bazı negatif enerjiler olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki hani büyü demek istemem, büyü demiyorum ama ciddi manada kem göze uğruyorsunuz, ciddi manada nazarlanıyorsunuz, ciddi manada belki de böyle enerjinizi emiyorlar. Aman buna dikkat edin çünkü belki de bu içsel sıkıntılarınızın bile sebebiyeti bu olabilir efendim. Çünkü hani çok böyle etrafınızda sorun yokken bile siz kendi iç dünyanızda yakın geçmişte kendinizi bir böyle depresyonlara sokmuş gibisiniz. Biraz bunun böyle üzerinizdeki nazar etkisi olabileceğini düşünüyorum. Bu konuda da lütfen uygulamanız gereken şeyleri uygulayın. Bu nazar enerjisinden kendinizi atın. Şimdi toparlayacak olursam içsel anlamdaki sıkıntılar, özellikle bu nazar durumunu çözebilirseniz tez vakitte haftanın sonuna doğru hakikaten ortadan kalkacak. Evet, parasal anlamda bir beklenti istediğiniz gibi olmayabilir ama kimden haber bekliyorsanız o haberi inşallah alacaksınız ki bana gönül işi gibi hissettirdi. Eteğinizdeki düşmanlara, yani gizli düşmanlıklara çok dikkat etmenizi istiyorum. Bir yakınınızla alakalı sıkıntılı bir haber alabilirsiniz. Birebir sizi ilgilendirmiyor ama yani onun durumuna üzülme ihtimaliniz biraz var. Hayattan güzel beklentiler var ama bu beklentilerin önünü açabilmek için de, daha çabuk yaşayabilmek için de gerçekten üzerinizdeki negatif enerjilerden arınmanız gerekiyor diyor bize kartlarımız efendim. Şimdi <clears throat> sevgili balıklar, inşallah tatmin edebilmiştir bu açılımım sizi. İnşallah almanız gereken mesajları da almışsınızdır diyorum ve hemen elime soru cevap kartlarımı alıyorum. Bu kartlarımı şimdi bir soru soruyoruz. İçimizden bir soru geçiriyoruz ve nasıl bir kart çıkarsa artık olumlama, olumsuz, bunu göreceğiz. Sizler adına ben şöyle karıştırıyorum kartlarımı. Sizlerden de içinizden bir soru geçirmenizi istiyorum. Aklınızdan bir soru geçirmenizi istiyorum. Yani şu kişi beni özlüyor mu gibi, şu işe girebilecek miyim gibi. Daha böyle düz sorular geçirirseniz, daha böyle tek cevaplık sorular geçirebilirseniz çok daha iyi olur diyorum sevgili balıklar. Ayrıca ben böyle kartlarımı karıştırırken sizlerden bir ricam olacak efendim. Nedir bu ricam? Tahmin ettiğiniz gibi hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ve sorunuzu sorduysanız efendim ben de kartınızı çekiyorum.
Şimdi hareket etmelisin diyor size soru cevap kartlarımız. Yani neyse aklınızdan geçen bir iş meselesi ise mesela artık harekete geçmelisiniz diyor. Bir gönül meselesi ise belki de sen harekete geçmelisin diyor. Herkes kendi kafasından geçirdiği soruya göre bence şu anda alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Dilerim ki gönlünüzden geçen cevap çıkmıştır sevgili balıklar diyerek beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. İyi ki varsınız. Bir suçilisan ettiysem affola diyorum ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.